Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 51. bölge oynayacağız. Hemen oyunumuza başlayacağız. Bu oyun arkadaşlar Halloween güncellemesi geldi. Oyunu bilenler çoktur. Neyse biz hemen aşağı atlayalım. Oyun niye kastıyor? Şöyle kastıyor, hiç anlamadım. Kapatmak için tıkla diyor. Ben şöyle tıklayınca kapatıyor muyum şimdi? Ne alaka? Ben niye kapıyı kapatayım ki zaten? Kapıyı nasıl açacağım? Ha, açıksa, kapalıysa direkt açabiliyoruz. Acaba bir şey geliyormuş. Milletin silah var, benim silahım yok. O neydi? Yaratıktı. Leş dediği galiba öldürme, yani yaratık öldürme. Ben bir silah vardı orada ya. Ben görmedim galiba. Dur bakayım. Şu kapıları açın abi ya. Hiçbir göremiyorum. Yok, buraya biz az önce geldik ama biz buradan mı geldik? Abi. Çık. Hayır. Tek atı. Ne alaka? Korktum ya. Chucky çıktı yanıma. Abi Chucky ne alaka ya? Ne 51. bölge yaratığı değil ki. Aa, vuramadı. Abi vurduğunda neden canım alıyor ya? Tekte ölmesi daha mantıklı. Çok kötü bir... Evet, çok kötü bir yere girdi. Buradan da yaratık geliyor çünkü. Aa, Chucky öldürdü. Ben de böyle silahlar bulmalıyım. Yoksa ben de bu evet. Ghostface. Bu ne be? O nasıl ya bir şey öyle? Kapı açılmıyor. Aa! Uy, gidiyorum. Ya abi kapı açılmıyor. Yoksa ben mi basamadım? Bir dakika ya, burada bir yerde mi silah oluyor acaba? Ben mi yani bilmiyorum. Evet abi ya, bak burada. Evet, çok güzel. Evet, hepsi Robux'luymuş onların. Yalnız koşu efekti bayağı rahat ya. Güzel yani. Hiç kötü değil. Böyle aşağı atarken benim FPS'im niye bayağı düşüyor FPS? Oyun çok kasıyor <laughs> yani. Bir de atlamayayım, ne yapayım yani bilmiyorum. Çok donuyor. Oy, bu ne abi? İsimleri de yazmıyor ki, ne onu anlamadım bunu. Ölecek mi o? Ölmedi. Abi benim silahım bu. Bu kapıyı açma. <gasps> Ay, keşke açmasaydım. Çıkan şeye bak sen, çıktı. Bu ne? Oy! Bir Chucky var, bir tane ismini bilmediğim ama korku karakterini bildiğim bir şey var. Kanka Slenderman falan getiriyorum. Herhalde öldürürsün. Adam tek atıyor ya. Adam önündeki şeye baksana ya. Ben nereden bulacağım böyle şeyler?
30 Robux, 10 Robux'lu şeyler var. Acaba onlar adamlar bir yere Robux kazanarak mı oluyor yani? Çünkü benim de böyle şeyler almam lazım. Kendimi koruyamıyorum. Hani uzay bu. Ne alaka bu ama? Tıklanıyor bile bir de. Oyunda bayağı güncelleme gelmiş bu arada. Oyun normalde bayağı kötüydü. Yani yürüme efektleri falan daha saçmaydı. Şimdi gene Slenderman geliyor. Bunu açtık ya biz. Açmasaydım daha iyiydi ya. Baksana hep geliyor böyle. Oraya bir daha gidip orayı kapatacağım. Öldürdüklerini bir daha doğuyor çünkü. Abo. Koş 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 koş. Kapalı mı ki? Aa evet, açık açık açık. Abi. Abi. Aşırı Nereye geldim? Evet evet evet. Abi çıktım. Çıktım. O nasıl şey ya? Bunlar ne ya? Abi. Şu ekrana çıkan şeyi herkes gördü mü Tails'ı? Ne kadar korkakım ya. Bir de biraz daha buraya gezeceğim ya. Bak. Mesela az önceki adamın elinde mor bir şeyler vardı. Ben nasıl alacağım böyle şeyleri bilmiyorum ki. Aa, bu monster değil mi? Çok acı bir şeydi. Acı olan bir şey değil mi monster? Adam tip aldı. Ayol. Ha, buradan tip alınıyor. Şu ammo bilgisi ne? Yalnız zor bir oyun ya. Hiç kolay bir oyun değil. Silah olsa kolay tabii benim için. Abi ben vuramıyorum ki kimseye. Kapı açma olayı da çok zor ya. Kapının önünde beni uzaylı bir... Ya ne şanssız insanız biz. Aşağıda bir öleceğim ben. Şu köşeye atlasam ne olur ki? Kanka çok sıkıntı bu uzaylı. Aa, çıktım çıktım. Abi. Oy, son anda. Ha, iki kişi var. Abi ikisinde de silah var ya. Benim niye silahım yok? Adam sniper var. Oo, yuh. Açma orayı, açma. Orayı açma. Oradan Slenderman geliyor. Var ya, hepimizi öldürür ha. Bu Michael, evet Michael o. Bu kapıyı açma demiş. Ölme. Kim açtı bunu? Kapat şunu ya. Aa!
Ağzına vurayım senin ya. Altıma işedim ya. Uzaylı burada mı 2 kilo kafalı? Şu var ya şu Slenderman. Adam bir jumpscare yedi işte, öldü çünkü. Bu ne? Ana! Burası nereye gidiyor acaba? Aşağı kata indik. Bu ne? Buradan da mı aşağı kata iniliyor acaba? Aç bakayım. Nereye geldim böyle bir anda ya? Çok garip bir yerdeyim. Daha yeni <laughs> evdeydim. Nereye geldim ben? Abi burada bile yani yaratık vardır yani. Ben bir şey diyeyim mi sana? Yani burada bile bir şey vardır ya. Ben sana diyeyim bak. Abi bu ne ya? Ben nasıl bir leş gibi yere geldim? Leş gibi yere geldim ama ben leş gibi. Ana. Bu havalandırmaya ne alaka? Buraya birkaç kişi mi çıkacağız acaba? Ve bu kapıları kim açtı? Aa bir dakika. Ana. Valla silah buldum. <gasps> Oğlum. Abi nereden çıktın ya? Ya korkudan sıkamadım bile. Abi bu uzaylı var ya beni sinir etmeye başladı yani. Üf, nereden gideceğiz şimdi ben oraya? Silahın ama tipini buldum. Tamam, bir tablo gibi bir şey bulacağız. Bir dakika, bunlar bir yere gidiyor. Bunlar silah mı biliyor acaba? Dur bir takip edelim. Ana. Bir dakika. Ne buldunuz siz az önce? Nereden bir şey aldılar? Yok artık. Yok artık. Nereden buldunuz burayı ya? Yalnız içe girebiliyormuşuz. Git bakayım. Öl. Vuramıyorum ki. Korktum. Ana bir kill alınca başarı geldi. Öl bakayım gel. Ölmedi. Bir daha sıkacağım kafasına. Abi ikiye tek olmaz. İkiye tek ama olmaz. Tamam, ben uzaktan uzaktan sıkarım bunları. Gel bakayım gel. Ağzına vururum senin öyle. Tamam bu gitti. Sen de gel bakayım. Bu ölmüyor ha. Abi ölme şekli çok iyiymiş ama. Beğendim. Ölmesi güzeldi adamın. Bir daha sıkma tuşuna basayım ki mermi gelsin. Böyle yapınca gelmiyor. Mermi geliyor mu gene? Ha illa bekleyeceğiz.
Hangi arkanda Chucky var? Chucky'nin abi, Chucky'nin efekti de var. Hani bir bölümünde Chucky'nin bir bölümünü izleyenler vardır belki, ben izlemiştim. Burnundan hani bir şey çıkıyordu ya. Yılan çıkıyordu ya işte. Abi bundan yılan çıktı, gördünüz mü? Çok iyiydi. Uzaklaş şimdi. Bak ben bunu indireceğim abi. Ben bu Slenderman'ı alacağım ya. Kaç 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 kaç. Öleceksin. Abi öldürdüm. Slenderman'ı öldürdüm. İlk defa. Bu ne? Ha, orada slime vardı değil mi? Ha, doğdu. Ölmüyor bazen, garip bir yaratık. Ama ben bunu pek beğenmedim bu silahı ya. Bize taramalı falan lazım. Çünkü taramalılar bildiğiniz üzere daha iyi oluyor. Ben bunu pek beğenmedim. Buna vurması daha zor ve Michael geldi abi, bir dakika. Michael'cığım, seni çok seviyorum bu karakterini ama öldürmem lazım. Sonra bak! Nereden çıktın gene ya? Bu kapı açık değil mi ya? Kurtulma ihtimalim var mı? Şuradan kaçacağım. Umarım önüme bir şey çıkmaz. Normalde hep uzaylı çıkıyor benim önüme. Bas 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 bas. Geliyor. O da öldü mü? Ah. Bak bunda hala abi görüyorsunuzdur bence. Yılan vardı gene ya. Ben gördüm gene abi. Şuradan bir mermi doldurmak için bir daha vurayım. Şöyle yapayım. Tam bu silahın yerini ezberledim artık. Asla unutmam. Sniper da iyi ama. Yani uzaktan vurmam için iyi bayağı. Evet. Oo, bir tanesi diken fırlatıyor. Vuramadım hiçbirini. Ha, geliyor. Oğlum. Ne? Ha, 10 kilo aldım değil mi? Evet. Oy. Buraya birini mi attı orada? Hayır, buraya biri düştü ama bir yaratık düştü. Abi. Bak bunda ya gördünüz mü ama burnunda gerçekten bak, gerçekten yemin ediyorum ki yılan var bak. Ben yalan atmıyorum. Yılan var abi. Görüyorsunuz işte ya. Çok en iyisi ama bence. Ama Slenderman de olabilir çünkü ne oldu oyuna? Tamam. Çünkü Slenderman de öldürünce jumpscare atıyor. Bu hangi bir ruh olmuş ya bu. Al işte. Ya bir vuruşta öldürüyor ya ama. Ayıp ya. Şunlar keşke bir vuruşta değil 5-6 vuruşta öldürüyor. Abi tek atıyorlar.
Nasıl kaçıyorum? Aa, kaçtım. Yuh ama orada 70 tane şey var ya. Bu silahı almaya gitmeyeceğim abi. Hiçbir işe yaramıyor ben. Şurada bir yer biliyorum. Aa! Ulan korktum. Michael'a bak. He öyle kalırsınız işte. Ben de herkesin yüzünden kapıyı kapatıyorum. Aa! Açılmıyor. Aa! Ne oluyor ya? Abi bir Michael bir o bir şu. Ya Sonic ne alaka ya? Bir sen eksiktin ha. Bir sen bu Sonic eksikti abi. Bu kalmıştı. Ya yuh ama ya. Michael ne kadar hızlı koşuyor. Şu an çok korkuyorum ya. Burayı açabiliyor ki. Kapı açabiliyor mu? Ben niye kapatıyorum ki? Az önce açtı hatta bir tanesi. Hangisi açtı? Herhalde şey açtı Michael. Bu kapıyı açma yerine girebilirsem çok iyi olacak. Ha, bu ne yaptı? Abi bu şey katili öldürdü bu. Sen ne yapıyorsun ya? Resmen katil arkadaşını indirdi yani deli gibi. Abi bak buradan Slenderman gelecek. Gelecek çünkü Slenderman ölmüş. Abi nasıl kurtulacağız? SCP mi o? SCP 96 değil değil mi? Bu ne be? Ana burası anahtar istiyor. Kanka ben anahtar yerine başka bir şey getireyim kafamı. O ne be? Şöyle. Class changed gibi bir şey. Ne buldum ben az önce abi? Bir şey buldum. 15 dakika oynadığım için başarı geldi. Ne alaka? Ama videoda 15 dakika olmadı. 14 dakika oldu. Bilmiyorum niye öyle oldu. Galiba ben biraz oynadım ya. Öyle olmuş olabilir. Buradaki silahı almayacağım demiştim zaten. Ya yu ama yu yu yu. Bu neden 5000 tane yaratık geliyor ya bir anda? Abi ayıp ama yani yaptığınız şey ya. Ben hemen buraya gireyim. Böyle yapınca galiba bir yere ışınlanıyoruz. Az önce burada bir yer vardı. Ben kaldım burada. Reset var. Reset atalım. Yalnız burada iyi ki de yani reset atmışım çünkü galiba o yer aralık geliyor yani. Bazen geliyor. Oh. Bu karakteri gerçekten biliyorum ve baya baya yani korkunç bir karakter. Oyun eğlenceli ama ya. 51. bölge yazınca çıkıyor.
Ha, buradan da o ya. Ben galiba aynen buradan ben yanlış yerden gitmişim, pardon. Kapıyı kapat. Şimdi buralarda bir yerlerde ben bir silah bulayım. Yani taramalı gibi bir şey bulayım abi. Saçma sapan silahlar istemiyorum ya. Bu ne? T tam oğlum biz. Bu alınabiliyor mu? Alınmıyor İngiliz anahtarı. Bu ne? Sen hiç gelme. Hiç görmek istemediğim bir şey beni gördü şu an. Gelebilmez umarım. Gelemiyordur inşallah. Aha, aha işiniz şimdi bitti işte. Pompalı buldum. Gel şimdi gel. Şimdi sizi hele bir bulayım. Herkesin içinden geçeceğim bunu. Neredesin ya? Gel gel. Kızcığım gelme öyle. Vallahi artık sinirlendim ya. Korktum. Ağzınıza vuracağım böyle. O ne, inek var ya. Vallahi da inek var yani. Böyle vurması da biraz zor oluyor. Aç abi kapıyı. Gel gel. Ağzına. Aa! Abi. Dur ama artık ya. Robota bak, nasıl yaratıklar bunlar. Görünmüyorlar ya. Bir daha oraya gitmeyeceğim. Oraya gitme. Ah! Ya sen ne yapıyorsun ki orada? Ha, robot da. Yo, neden bu kadar hızlı bu robot? Fake attım. Kapıyı kapatabilir mi? Hayır. Bittim ben. Fake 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 fake. Hop. Aç şu kapıyı. Let's go. Bir anda oraya gideceğim şimdi. Adam öldü. Tamam. Tamam. O, hadi öldür onları ya. Şunu öldürsene. Uzaylı geliyor. Oh! Yuh ama nasıl bir yaratık o ya. Abi gözlerinden ışın mışın atıyor. Robot tipindeki yaratık ya. Vurmasa keşke. Vurduğunda ışık atıyor. Bak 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 bak. Nasıl tarıyor, nasıl tarıyor. Öldürüyor resmen. Çıkıyor muyum yukarı artık? Gideyim buradan ne olur. Hah, açıldı. Aşağı aşağı aşağı. Her türlü aşağı. Uf, sonunda kurtuldum ya ama burada bir sürü yaratık oluyordu. Buraya zaten az önce bulduk biz.
Tam buraya geldik. Burada bu köşede bir sürü yaratık beni az önce kovalamıştı. Buradan gideceğim. Yeri de hatırlamıyorum ki. Nasıl bir yere geldik? Böyle bir yer var ama. İşte. Buraya aslında bak 5-6 kişi geleceksin ha. AM4 gibi bir şey buldum. Tamam. Tamam. Buradan. Tamam. Sonunda. Gerçekten sonunda yani. Bir zahmet bir şey oldu. Aldım. Bekleyeceğim kapının önünde. Aa, korkuyorum yani abi. Artık kendimi korumam lazım. Korkmuyorum değil yani. Öldürdüm. Öldürdüm. Gerçekten onu öldürdüm. Çok korktuğum bir şeydi. Gelmeyin ya. Bir dakika, mermim yok. Çok yavaş dolduruyorum. Aşırı yavaş. Yine burnunda var. Tam robot. Nasıl burun abi o? O ne ya? Burun gibi bir şey oğlum. Sen hiç gelme. Uzaylı kafa. Uzaylı kafa. <laughs> Ne korkuyorum. Abi gittik. Biz gittik. Şansım var aslında. Bir, iki. Abi ne? Bir vuruş ikisini de aldım. Çok garip. Leşimi bir 20 yapayım bakayım ya. Ne olacak? Sen de öl. Tamam. Buradan bir şey, bir dakika ya. Buradan Chucky geliyor genellikle. Arkadan yaratık. Bak bizim daha buralara gitmemiz lazım ama işte hiç biz buralara gitmeyi başaramadık. Şuradaki yaratığı ben bir tane vursam ölür mü? Yok abi, o ölmüyor. O hiç ölmüyor ya. Bu ölüyor mu yani? Bu bize saldırıyor mu? Onu da bilmiyorum ki. Bunu bir başarırsam belki öldürürüm. Yok abi, bu ölmüyor. İmkanı yok yani. Ya gördünüz az önce adama doğru vurdum. Bir şey olmadı adama. Hiçbir şey olmuyor. Evet, öyle durun.
O abi. Zıpla. Sadece zıpla. Oyun keşke kasmasaydı. Ölmüyor öyle ya. Öyle ölmüyorlar. Biz bunu bir 20 yapalım şöyle işte de öyle video. Neyse arkadaşlar, biz videoyu bitireceğiz şimdi. Birazdan videoyu bitireceğim çünkü yani korkuyorum, gerçekten korkuyorum. Hiçbir korkmam falan yok. Sahteden korkuyorum değil yani, gerçekten çok korkuyorum. Birazdan videoyu bitiririz. Şuradan geliyorlar ya. O adam da pompalı var. Ben pompalı değil, saçma sapan bir şey buldum yani. Şurada Michael zıplama be adam. Adam zıpladı resmen. Şu diken yaratığından korkuyorum ya. Diken fırlatıyor ya. Şu Chucky gitsin. Sen de git. Chucky geliyor. Bak bu ölmüyor işte. Neyse. Video bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.